Oo, oh, oh. Herkes saraydan çıkma bugün. Mirim, mirim.
Abicim nasıl olmuş şeklimiz?
Vallahi on numara olmuş. <laughs> Şimdi herkes kulaklıklarını kontrol etsin. Bütün gece Baho'dan sufle alacağız. Baho, uyuyor musun oğlum?
Hocanın evindeyiz abi şu anda. Dosyaları bulduk. Nevizadelerle ilgili her şey elimizin altında.
Ay Fatma, anam böreği iyi akıl ettin. Onlar şimdi telaştan yetiştirememişlerdir yemeği.
Börek bizim işimiz anacığım.
Aslında benim de o belgeselde olmam lazım çünkü Gazanfer'in gelini olmuş sayılıyorum.
Sen sus, sen söylesene bakayım bugün nereye gittin ha? Nereye kaçtın gittin? Benim seni aslında götürmemem lazım da sen benim şu yufkacık yüreğime dua et.
İyi akşamlar.
Ee, kızım sen şimdi Ceyhun'u soracaksın da yok Ceyhun.
Yok Şehriban teyzeciğim, ben sizinle bir şey konuşmak istiyordum da.
Ne konuşacaktın? Sen görmüyor musun biz şu an gidiyoruz, süslüyüz, püslüyüz.
Evet, aslında yalnız konuşmak istiyordum ama... Şehriban teyzeciğim, ne olur yanlış anlamayın. Ama ben bu Nevizadelere hiç güvenmiyorum.
Sana mı sorduk? Nope, we didn't.
Didn't.
Maşuka bir saniye bir bekle, cümlemi bitireyim lütfen. Şehriban teyze bakın, ben ne bulsam, ne söylesem Ceyhun hep benim yanlış anladığımı düşünüyor. Tabii Derya'dan dolayı gözü hiçbir şey görmüyor. O yüzden bu sefer bulduğum bu doğruyu sizinle paylaşmak istedim.
Ben de seninle bir gerçek paylaşmak istiyorum. Ceyhun'la Derya'yla evlenecek. Ben kendimle evleneceğim. Sen de Ceyhun'u çok kıskanıyorsun. Onun için itifra ediyorsun ve benim yolumu tıkayacaksın.
İtif.
İftira kızım, iftira.
İtifra.
Ne iftirası Maşuka ya? Ne alakası var?
Bak kızım, şimdi bizim acelemiz var, bizi bekliyorlar. Sonra sen gelirsin bana şey yaparız, söyleriz. Ta- tamam konuşuruz. Ayrıca sabahtan beri anons geçiyorlar. Nevizadeler İstanbul'un en köklü, en asil ailelerinden biridir diye. Ee, sen de şey yapma ya, çok vesvese yapma. Ee, sonra gelirsin, şey yaparız biz. Şey, şey yaparız, şey yapacağım ben de.
Şey yaparız.
Asil aile değil mi? Tabii.
Kıskançlıktan çatlayacak resmen ya. Ben bilirim öyle tipleri, böyle aramızı bozacak. Pis.
Elinde bir şey getirmiş. Ne varsa içinde.
Aman ne olacak kız? Hiçbir şey yok. Bu ezelden beri Ceyhun'a yanık da Ceyhun'un bu sinsiye yüz vermiyor. Ona kurulup duruyor bu.
Aa. Kız, siz ne yapıyorsunuz burada?
Babam bizi zorla açlık grevi yaptırıyor Şehriban teyze. Çok açız biz ya.
Ya Şehriban Hanımcığım, bu belgeselciler bizi hiç kale almıyorlar. Hiçbir söylediğimizi ciddiye almıyorlar. Gazanfer Nevizade'nin babamın altınlarını çaldığını hiçbir şekilde umursamıyorlar. Ha, bunların hepsini açıklamak için biz burada açlık grevindeyiz. Hadi şimdi çekmesinler bakalım.
E, aç kalmadan yapın grevinizi. Bakın mis gibi börek var.
Ya olur mu bir şey? Yeme, yeme. Çek, çek şunu. Allah Allah. Fatma Hanımcığım, grev kırmayın. Yem, tükür. Tükür şunu. Çıkar ağzından ya. Allah Allah ya.
Ya ne varmış yesinler ya.
Kıyamam ben size.
Ya bak kaldıysa aklında çıkar, tükür onu. Tükür, tükür ağzındakini. Yeter ya. Allah Allah. Biz burada şanlı bir grev yapıyoruz. Siz gelip burada grevimizi kırıyorsunuz ya. O Kandemir'e gidin. O Kandemir'e gidin deyin ki bütün duvarlara çare hayati yazdıracakmış deyin. Haydi gidin şimdi dünürünüzü mü görüyorsunuz, nünürünüzü mü, neyinizi görecekseniz gidin görün ya. Haydi bakayım. Allah Allah.
Ay uğraşılmaz bununla. Uğraşılmaz ya.
Ben bir hamur kokusu mu alıyorum? Siz orada bir şey mi yiyorsunuz? Siz bak çaktırtmadan bu ne ağzında? Börek yiyor. Allah Allah. Çök tükür. Fazla var mı ya?
Mirim hoş geldiniz. Gazanfer Nevizade'nin oğlu Kandemir Nevizade.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Dülger Hocam.
Berhudar olduk efendim.
Şeref verdiniz efendim.
Siz Gazanfer Bey'in oğluymuşsunuz öyle mi?
Evet Mirim.
Gazanfer Beyciğimin mahdumlarıyla tanışmak bugüne kısmetmiş. <laughs> Sizi yıllarca aradım ama hiçbir iz bulamadım.
Hayat işte hocam. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor.
Hey Gazanfer Beyciğim hey. Ben de onun bursuyla okudum. Bu, bu resmi ilk defa görüyorum.
Ee, resim değil, fotoğraf. Dülger Hocam, ee, isterseniz şöyle oturun, ee, kız kardeşlerim size Türk kahvesi ikram etsinler.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun sizi şöyle köşeye.
Aa, Şehriban hanımefendi geldi sanırım. İzninle babacığım.
Bahadır söylediğimiz, soracağımız her şeyi bulabilecek misin oğlum?
Ya abi bütün bilgileri ayırıyoruz şu anda çıkabilecek sorulara göre. Ama yani neler var neler bir görsen bu Nevizadeler neymiş abi ya?
Tamam, hayatımız sana bağlı ona göre.
Abi merak etme elimden geleni yapacağım.
Hadi. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Ya bu Nevizadelerin Beyoğlu'ndaki sokakla bir alakası var mıymış ya?
Bilmiyorum ki abi, belki de var. Bilmiyoruz ki, bir sürü şey var yani. Yani adamlar bizimkilere böyle sorular sorarsa ne diyecekler çok merak ediyorum.
Dur oğlum yazmış işte. Dülgerim yazmış buralara da.
İstanbul'un köklü ailelerinde bu hafta Nevizadelere konuğuz. Ve şu anda Nevizadelerin Beykoz'daki tarihi evindeyiz.
Ve her zamanki gibi pek kıymetli Dülger hocamız da bizimle beraber. Şimdi sözü kendisine bırakıyoruz.
Bu benim için ayrı bir heyecan. Gazanfer Bey'i de tanırdım. Ee, Kandemir Bey de çok zarif doğrusu.
Sağ olun Mirim.
Sizler ne kadar güzel çocuklarsınız. Ee, genetik tabii. <laughs> Dedeniz de dış görünüşe çok değer verirdi.
Ee, genetik olarak dedemizden bize kalan başka miraslar da var tabii ki. Misal çapkınlık. <laughs> Ee, aşk mektupları meşhur da o bakımdan.
Spor da severdi.
Kandemir Bey, Gazanfer Nevizade'nin en sevdiği spor hangisiydi acaba?
En sevdiği spor dediğimizde en sevdiği spor... Spor bir saniye. Spor.
Babam sporun her dalını severdi. Babamın en sevdiği spor.
Bize hep spor yapmayı öğütlerdi kendisi.
Madalyaları varmış efendim. Bağışlamış hatta.
Rahmetli dedem sporun her nevisiyle çok ilgiliydi.
Bahadır iki saattir spor diyorlar, duymuyor musun? Gerizekalı bir şey de.
Yani siz şimdi dedenizin en çok hangi sporu beğendiğini bilmiyor musunuz?
Spor dediğimizde en sevdiği spor. Spor mu? Spor. Gazanfer Bey'in güreş sevgisi, güreş.
Güreş, güreş.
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 Ata sporu, dede sporu.
Kendisi gerçek bir pehlivandı.
Ah pehlivan, ah pehlivan.
Hatta her sabah ata binerdi. Neydi o meşhur atın adı? Hay Allah, ihtiyarladık iyice.
Ata binerdi diyor.
At ne ya, at ne ya?
Ata bir dakika, bir sabahları ata biniyormuş. At, at.
Ee, babam at binerdi. Çok da iyi binerdi.
Hep bize hani küçükken anlatırdı. O meşhur atı mı soruyor babacığım?
Ee, dıgıdık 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 dıgı. Rahmetli dedem bana çok iyi at taklidi yapmayı öğretmişti.
Ya neydi o atın adı? Ya nasıl bilmezsiniz?
At, at, at. Gazanfer Bey çok sevdiği atı Çelebi'nin tablosunu yaptı. Çelebi. Çelebi.
Çelebi.
Çelebi. Çelebi diyor. Çelebi'yi soruyor. Çelebi.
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 Tabii ya, tabii Çelebi. Ne attı o, ne attı?
Son anda yırttık.
Çelebi.
Kandemir Bey, e, bu ev daha önce babanıza aitti. Ondan önce de dedesi oturmuş sanıyorum. Bize bu evin hikayesini anlatır mısınız lütfen?
Bu evin, bu evin çok büyük anıları var bizde.
Evet, aslında pek anlatmayız ama...
Ee, ama ama şu an kameralar karşısındayız ve bence hikayemizi anlatabiliriz, değil mi?
Anlatalım madem. Eskiden burada ev mev yoktu. Buralar hep eskiden dutluktu.
Kurt inerdi, kurt.
Yok abi, ev yok, ev yok.
Abi bir dakika, şurada olması lazım. Nerede o ya? Bir dakika, bir dakika.
Aa, dur sakin.
Bir dakika. Abi. Ev. Ev. Abi ev. Tamam, bu ev Hidivlere özel olarak yapılmıştır.
Hidiv, Kavalılara mensup, babadan oğula geçen bir ünvan. Hocam daha iyi bilir.
Bu evde dedemiz büyük, e, yani büyük dedemiz Hidiv olduğu için kendisine hediye olarak yaptırılmıştır.
Evet. Sadrazamlar hakkında Hidiv Evham denildiği gibi Mısır valileri için Hidivi Mısır da denilirdi tabii.
Rahat uyu Gazanfer Beyciğim. Torunların kendileri öyle bir açmışlar ki.
Ayrıca evimize çok yakın bir Hidiv kasrı da bulunmakta.
Ayrıca bin dokuz yüz yedi yılında Mısır'ın son Hıdivi Abbas Hilmi Paşa tarafından İtalyan mimar Delfo Seminate'ye yaptırılmıştır bu ev.
Yeterli bilgiyi aldık sanırım, teşekkürler.
Olsun, biz yine de fazla bilgi göz çıkarmaz. Verelim, sen olmadı kesersin.
Kandemir Bey, Gazanfer Bey'in ilk eşi Mısırlıydı galiba, değil mi?
Ee, evet, Mısırlıydı. Fatima. Fatima.
Mısırlı Fatima Hanım bin dokuz yüz altmış bir yılında patladı. Yani Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Gazanfer Bey'in dedesi de sarayda terziydi.
Recai Efendi, kendisi ikinci Mahmut döneminde kılık kıyafeti değiştiren tarzın sahibidir.
Evet, bugünkü bu güzel tarzımızı da Recai Efendi'ye borçluyuz.
Peki bu Nevizade soyadını nereden almış kendisi?
Meyhanede içerken.
Ben acılandım yine Bahadır ya. E gideyim ben bu Dülger'imin buzdolabına bakayım bir ya.
Ya Tuncer saçmalama, dur şurada ya.
Ya ufak bir kayıntı yapacağım oğlum, bir şey yok.
Ya Tuncer karıştırma çok bari oraları. Tuncer.
Çok teşekkür ediyoruz bu köklü aileyi tanıma fırsatını sağladığınız için.
Efendim, babamızın hatırasına sahip çıktığınız için biz teşekkür ederiz.
Kandemir Bey, en son babanızın bir de İstanbul'un yemek kültürüyle kopmaz bir bağı vardı. Biraz onu anlatır mısınız?
Ee, yemek, yemek onun için zaten başlı başına bir kültürdü, değil mi babacığım?
Çok severdi babam yemeği.
Elbette. Dedem e, çatalının solunda, bıçağının sağında yemek yerdi.
Kendisi tam bir porselen düşkünüydü.
Abi oyalayın, bulmaya çalışıyorum, oyalayın.
Hı hı, hı hı.
Ee, efendim, dilerseniz geçelim yemeğimizi yiyelim acıktıysanız.
Oh ne ala bir fikir. İsterseniz e, Şehriban hanımefendinin böreklerinden tadımlayalım.
Ee, efendim ben e, dünürleri oluyorum. Börek yaptık size e, ahiretliyim Fatma ile beraber. Hemen ikram edeceğiz size. Başka gel.
Yemek. Restoran. Yemek falan yok abi, yemek Tuncer. Oh! Abi şuna bir baksana sen de yarısına bak şunların ya, dur geliyorum. Ya Tuncer ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum bitmedi mi yayın ya? Sucuk çizmalayacağım şimdi, dur.
Abi soruyorlar bana Gazanfer Nevizade'nin yemek kültürünü soruyorlar. Bulamıyorum. Sen de bak şuna Tuncer ne olur ya.
Dur dur. Şunu bir yakayım.
Tuncer abi sen de bak şuna ya. Aa, dur! Allah! Dur lan! Ya sucuk!
Hmm, börekler de şahaneymiş. E, kaldığımız yerden devam etsek?
Nerede kalmıştık?
Yemek kültürü diyorduk.
Ay, yemek. Babam çok severdi yemeği, evet.
Bahadır diye bir aşçımız varmış, Bahadır.
Üstad en çok hangi yemekleri severmiş?
Yanık sucuk! Yanıyor, evet yanıyor. Ya, yandı sucuk, sucuk iyi ya, yanık sucuk.
Sucuk, yandı sucuk.
Tava, tava.
Aa tava tava, sucuk tava. Dedem en çok sucuk tavayı severdi.
Tuncer susu, susuz olmaz Tuncer.
Su, susuz olmaz.
Sulu sucuk, sucuklu su.
Su çok önemli.
Tabii tabii su başlıca içeceğimiz.
Canım başka hangi yemekleri severdi sucuk dışında?
Su! Aa! O, oğlum vodka mı ne o? Vodka mı döktün lan su yerine? Ne bileyim ben ne döktüm?
Vodka sucuk. Tabii e, dönemin şartlarında çok iyi gider hepsi bir arada.
Yanık sucuk, su, vodka. Enteresan bir karışım bu.
Ee, son sözlerinizi rica etsek.
Tuncer Allah belanı versin Tuncer ya. Allah belanı versin Tuncer.
Allah belanı versin.
Ee, dedemizin gerçekten en sık söylediği laflardan bir tanesiydi. Bunun bir tane geveze uşağı varmış Tuncer Bey efendiler. Ona böyle Allah belanı versin Tuncer dermiş sürekli.
Ya ya. Hatta şöyle derdi. <laughs> Allah belanı versin Bahadır, Allah belanı versin Tuncer. <laughs> Alem adamdı.
Kestik, çok teşekkürler.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan orada, Allah belanızı versin.
Alo abi. Abi Tuncer mutfağı yaktı ya. Bittik abi ya. İçine ettik mutfağı ya.
Çözeceğim, çözeceğim dur ya.
Abi gitti ya. Gitti Nevizadeler bitti gitti. Bütün belgeler yandı ya.
Ya yanacakla öleceğin önüne geçilmez Bahadır, dur. Söndüreceğim ya, söndüreceğim. Bir şekilde söndüreceğim ben bunu ya. Suyu döktük olmadı, dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?